Merhaba arkadaşlar bugün A A A A oyun oynayacağız bir yerde. Aşağı. Polis. Hayır. Güvenliyiz. Uydu.

Left my belt on, or maybe it's the coins. Come oh, on, Listen, if there's something weird in there, it's not mine. Tamam. Oh wow! I was holding my breath. I mean, totally calm. listen. Uh, yeah, just another day, right? Nothing to see here. Listen, if there's something weird in there, it's not mine. I I think I left my belt on, or maybe it's the coins. That was fast, Grace. Ah, uh, is that real? It looks. <laughs> uh, yeah, just another day, right? Nothing to see here. Wind. All Are you, right, you okay? Know. What, Nova? Ah, is that real? It looks. What if I just sit down here quietly forever? don't hit me again i learned my lesson oh man this is bad this is really bad get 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 is that real it looks real i mean i am calm excuse me i can explain i was bro Wait. Are you sure you need to open that? Oh, Zayn, let's Takuma, Gitlan. Standing still is my last defense. Please don't make me disappear. I I think I left my belt on, or maybe it's the coins. Hold on. Oh no no no! This must be a mistake. <laughs> <laughs> Gitlan. Vay yakışıklı abi. Senin bu mikrofonun sahte. Sen uh -huh. Saç. Bak, senin yapacağın işe tükür. Bir de yanlış yapmış? Ondan. Standing still is my last Yalan. Allah Look, let's just do this quick, okay? I really need to catch this flight. Tamam, ee, bakalım. Tamam, burada saat var. Burada kemer. Ee, bavuluna bakalım. Bavulun. Bavulun, tamam. Geçebilir. Görüşürüz. Bay bay. See Nasıl yapıyosun lan böyle nasıl bir yaratıksın <laughs> Gel bakalım um, Çıkar çıkar Uçaklar kalktı galiba Alakalı. Tamam Önce gitti abi Tamam bu tamam Merhaba Aa, Çok güzel yaptık 4 3 2 1 İşte bu. Başlayalım. Başladım Tamam. Tamam. Ha, çok keko. Keko. Hayvan. Keko keko. Başka bir şey. Ulan ne var? Sen gel bakalım. Just do your job and let me go. Alright? Are you serious? You think Aha. I'm in disguise? Sen. Kendine, parça He? Şimdi nereye gel? Burası nereye ne bu? Adam olacaksın. Hey, hey, no Adam olacaksın. Saçına bak. Kötü saç. <laughs> Yapacağım seni ben işimi. Sen normal bir vatandaş mısın ona bakacağız biz. You got nothing better to do than wave that thing at me. Bu ne? Bu ne bu ne? Saat, para, kemer. Oo, bakalım saçım real, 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 real. Tamam. İçinde bir şey var ama. <laughs> about this abuse of power. get you. wasted my time for nothing. Typical. Yeah, sure is. this again. I swear you guys just enjoy messing with travelers. on. Hurry it up. Some of us have planes to catch. Come what time is it? It's okay. Yeah, it's okay. i sure. What the, the hell? Oh my God. I'm sure. Do you think that Allah. scares me? That was nothing. Oh my God. Oh no, boy! <laughs> oh, so that's how we're playing. Fine, bring it on. i i like this. I'm engaged in. See, no issue. Next time, don't slow me down. Okay. Yes, sir. But I'm not Come, come, come. Okay, hey, hurry up. Let's do this thing fast. You know we're good to share that after the look. Sen çok şüpheli bir de Tamam. Ah. Şurada... <laughs> Aa beraber gidiyoruz. Tamam bu sensin. Bavulla. Geç. Çok güzel. Yeah yeah about time. Let me through. Hey, hurry up. Let's do this thing fast. Ne konuşalım? lan? Çıkar, çıkar. Seni çok yürümemez ettim ha. Gem buradan geçemezsin. O saçında topuz var mı lan? Var. Bekleyin ee, bir ara lazım. Devam edebiliriz. Sen okaysin. Geç. Ama sen şimdi içimde kaldı. Yeah, yeah. Hayır, hızlı gel. Hızlı gel bir tane vurmam lazım. Hızlı gel bir tane vurmam lazım. Vurmam lazım. Hızlı gel. Hızlı gel içimde kaldı. Allah hoş. Allah. Hoş. Allah. Im. Ah, işte bu. Ah. Oyuna devam edelim mi? Edeceksek. Yüz izlenme Para mı Hı, Para yolladı lan biri bize ee, Hatta bir tur daha atayım Ben geçtim mi lan Sus kes Sus kes diyorum bana

Evet arkadaşlar. Biz bugün bu adamı. Bakalım. Uh, Sen kadın mısın? O gözlükle lan Tamam buralarda buralarda olursa bıçak seni William. am. Bir döveyim. What the hell? You're gonna regret that? make sure ever Adam atim mi Oh so that's how we're playing fine bring it on Oha gitarı nereden çıkardın lan That's assault. I'm going to make sure you Security should be You just made a huge mistake I'll see you in court Allah adam şaşırdı niye ah, ah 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 Security should be pyrotechnics Oh that's assault, I'm gonna make sure you pay Adam for that. The Oh, so that's how we're playing? Fine, bring it on. Come get man. Oh, thank you. Oh, are gonna a okay? Why are you even looking at me like that? I did nothing wrong. Someone's telling are you looking Huh? Sinirli misin? Lan bana. Deniyorum lan ne yapacaksın? Tamam bir daha veririz. Aman niye sinirli bakıyorsun lan? Çıkarayım lan emaneti. Deneyim mi? Diyemedim söyle. Deniyorum lan. Aa! Böyle olursun. Kaşımıca lan. Sen bir de taşıyorsun spor. Temmet mi taşıyorsun? Aç lan şunu. Cık cık. <laughs> Aa hediye paketi lan bu. Benim lan bu. Aa, <gülüyor> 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 Mükemmel <çok> iyi. <laughs> bulamayacağım lan. Şu. Ah. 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 Çok oh, sinirlendim. Oh, oh. lan seni. Oğlum silah. Tamam da kaçsın. Hello. Hands off. That's lan Wow, you so good <laughs> <Brother. Sen gülüyor> lan böyle Muz getirmiş adam Balık getirmiş bir de nota getirmiş <laughs> Nota Balık NAM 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 Şu adam, adam.

Öyle yap. Öyle yapabiliyor muyuz? Lan geç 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 geç. Tamam sen sensin. Hadi hızlı hızlı hızlı. Konuş Hayır. Uh, ha. again, Hello bro. Okay. Saç tamam tamam kulaklığı çıkar tamam tamam. Lütfen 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 gel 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 bile, bile, bile. gel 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 Bir sonraki, bir daha bu oyundan gelmesini istiyorsanız gel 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 gel